Bak Osman, ben iş yaparken sen karışma. Karıştın mı görüyorsun dayak yiyorum.
Karışmasam daha çok dayak yersin.
Tamam, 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 tamam. Uzatma şimdi. Birkaç gün sonra Kasımpaşa'da bir kahveye gideceğiz. Orada göstereceğim adama posta koyacaksın. İşi beceremezsen ben sana nasıl yapılır göstereceğim.
Gene dayak yiyerek mi göstereceksin?
Bu sefer dayağı ben atacağım, göreceksin.
Görelim bakalım.
Ha, işte orada. Beyaz gömlekli elinde tesbih olan ağızlıkta sigara içen şu karşıda gördüğün serseri kara borsacının kralıdır. Aynı zamanda sigara kaçakçısı. Ufak çocukları döverek çalıştırır, paralarını yer. Vicdansız, namussuz. Şimdi biz de onun paralarını yiyeceğiz.
Nasıl yiyeceğiz?
Hah, düklenerek. Bakma kalıbına, ötleğin tekidir. Geç karşısına, diklen!
O ördeğin tekiyse ben de kazın tekiyim.
Ördek değil, ötlek, ötlek, yani korkak!
Ha tamam, ben cesurum değil mi?
Tabii, tabii.
Tamam.
Hadi aslanım göreyim seni. Nereye?
Bana bak, emin misin bunun ördek mi ödlek mi olduğundan?
Tabii ya!
Niye saklanıyorsun? Korkuyor musun?
Konuşma, konuşma.
Bize baktı.
Korktu bizden. Hadi aslanım. Koş, en büyük sensin, koş!
Dur bakalım. Nereye gidiyorsun? Sökül paraları. En büyük benim, sökül paraları.
Hadi lan malaz defol!
Ah!
Dersiz başımı derde sokma şimdi. Sen değil, kralın gelsin.
Olur söylerim. Şevket, parayı bana vermedi.
Hı. Ulan ne beceriksiz adamsın be! Ben alayım da gör!
Belki alırsın.
Bir dakika, bir dakika dursana! Ha? Dişine göre buldun değil mi onu?
Aldın mı parayı?
Belli olmuyor mu?
Oluyor. Niye herkes seni dövüyor Şevket?
Senin yüzünden.
Asıl senin yüzünden. Ben bir şey yapmıyorum ki.
Boş lafları bırak Osman. Şimdi işimize.
Tamam.
Hadi aslanım göreyim seni. Nereye?
Bana bak, emin misin bunun ördek mi ödlek mi olduğundan?
Tabii ya!
Niye saklanıyorsun? Korkuyor musun?
Konuşma, konuşma.
Bize baktı.
Korktu bizden. Hadi aslanım. Koş, en büyük sensin, koş!
Dur bakalım. Nereye gidiyorsun? Sökül paraları. En büyük benim, sökül paraları.
Hadi lan malaz defol!
Ah!
Dersiz başımı derde sokma şimdi. Sen değil, kralın gelsin.
Olur söylerim. Şevket, parayı bana vermedi.
Hı. Ulan ne beceriksiz adamsın be! Ben alayım da gör!
Belki alırsın.
Bir dakika, bir dakika dursana! Ha? Dişine göre buldun değil mi onu?
Aldın mı parayı?
<laughs> Belli olmuyor mu?
Oluyor. Niye herkes seni dövüyor Şevket?
Senin yüzünden.
Asıl senin yüzünden. Ben bir şey yapmıyorum ki.
Boş lafları bırak Osman. Şimdi işimize. Tamam oldu. Sonunda bir işe yaradım be.
Hoş geldin Osman! Kaç para istiyorsun? Söylesene. Emine'yi, kızını da alıyorum. Bütün köyü de alıyorum. Kaç para istiyorsan vereceğim. Emine'nin başlık parasını da 1 milyon yaptım.
Kızı da vermiyorum, köyü de, tamam mı? Satılık mal yok bende!
Ama ben alırım.
Niye Emine'yi vermedin Osman'a? Çok zengin olmuş diyorlar.
Kısa aklınla işime karışma! Bütün malımı da almak istiyor. Satalım da sokakta mı kalalım? Köyün ağası o mu olsun? Yılların Hasan ağası, Hasan mı olsun kafasız kadın? Rüstem, Hacı Salih'in tarlasını da almak lazım. Tarlayı ucuza kaparsak yaşadık. <laughs>
Sen hacıyı da tezgaha sokarsın.
Hey ya!
Çocuklar biraz daha dikkatli olun. Değil mi yapın? Evet, evet.
Bunlar da ne?
Mühendis herhalde.
Bir halt olmasın. Gidip bakalım.
Bir kere de ben bakabilir miyim?
Git başımdan be. 28 yaz.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Müsaade ederseniz ne iş yaptığınızı sorabilir miyim beyim?
Çalışıyoruz.
Çalışıyorsunuz demek. Çalışıyorsunuz ama ne işi bu?
İş. İş. Resmi iş.
Anlamadım, ne işi?
Devlet işi. Seni ilgilendirmez. Sonra sen kimsin ya? Topla şunları.
Ben bu köyün ağasıyım, her şeyi bilmeliyim.
İyi iyi de ne yaptığımı söylersem tatsızlık olur. Huzurunuz kaçar.